Bunu niye yapıyoruz? Yani Don Quixote Cervantes'te de yel değirmeninin ondan büyük. Hayır, şunu sorarım. Neredeydi? Adadadır. Dağa çıkmıştır. Tek başınadır. Öyle etik ve ahlaklı olunmaz. Ha, daha küçük komünlerde, işte kabilelerde olabilir, daha küçük işte bu yerel yönetim gibi çalışanlar veya küçük bir ana bilim dalında falan çalışanlar içinde falan olabilir mesela ama sayı belirlidir orada. Şehir hayatından, toplu hayattan öğrendiklerini adada birlikte uyguladığı için doğruya uygun olarak olmuştur. Daha önce öğrenmiş olduğu bir şey var. Toplumsal ilkeler, kurallar, etik, ahlak adına. Dışı kaldım. Şanssızım da çok gitmiş. Evet. Bunu siz de tamam. Ödeviniz bu. Yaşam ödevi bu. Yani işte bilinçli ya da bilinçsiz yapılır. Bilinçliyse çok tehlikelidir. Her şey karmaşıklaşmaya başlar. İyice pekişir ve bir süre sonra etik ve ahlak sizin hiç anlayamadığınız, anlamlandıramadığınız, uygulayamayacağınız verilmesi gerektiğini bilmeniz lazım. Sonrasında hukuki unsurlar gelecektir.